Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Call of Cthulhu'nun 3. bölümü, 4. bölümü pardon, şuradaki bölümü 3'ü okudum. 4. bölümünde Hawkins Köşkü'nde kötü bir oda vardı. Ritüel yapılmış gibi duruyordu. Bakalım o odada neler var. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Zor günlerde haliniz, vaktiniz en azından yerindedir umarım. Sıhhatiniz. Sıhhat en önemlisi. En azından demek yetersiz kalır tabii. Bir bahçeyi gezmişiz. Binaya girmişiz.
There's only one way to be sure.
Oo, bu kadar mı geri attın? Yok ama ya. İşte bu oyunun da şöyle bir sıkıntısı var. Keşke çıkarken kaydediverse yani ne olacak? Şuraları ben hep araştırdıydım.
I just ask that you don't disturb anything.
Bir sürü şey şimdi boşa gitmiş.
Chief West found out about what we're doing.
Çocuğun odası vardı.
This door is locked.
Onlar boşa gitmiş, o sinir bozucu. Neyse ki aklımda hepsi, şimdi hallediyoruz. Halbuki ben yukarıda o odaya girdiğimde bir oyun kaydedilmişti diye hatırlıyorum. Sesler hoş değil tabii. Şimdi bir şurada bir şey var mıydı? Buralarda bir şey vardı sanki. Şu sargılara bakalım.
These bandages are covered in dried blood.
Evet.
But whose?
Sonra şurada levye vardı. Onları almışım gibi gösteriyor oyun. Abi biz burada bayağı bir yer gezdik galiba ya. Şu üstten dönmüştüm ben, evet. Bizi boş yere buraya attı galiba. Envanterimiz nerede? Ha, levyeyi göstermiyor şimdi. Abi etme, böyle olur mu? Biz burada levye bulduk. Buna 5'i verdik. Bu da 3 oldu. Onayla bakalım. Ama levyemiz yok. Levye nerede? Ayıptır be.
<sighs> This door is blocked from the outside.
The lyrics of the Drunken Sailor, a sea shanty.
Şuraya bir çıkayım bakayım. Yine o keşif meşif öngörüler yok. Abi ama çok ayıp değil mi ya? Ben burada levye bulmuştum. Şimdi o levye yok. Üzerimde de yok. Yani bir daha bakacağım. Yani belki de bu değildir. Burada da bu ikisi var. Biz o levyeyi kullandık mı ya? Ben kullanmadık diye biliyorum. Neyse ya ama levyenin peşine düşemeyeceğim hiç.
An original edition of Mary Shelley's Frankenstein, dated 1818.
Buraları da hep araştırmıştık ama. Moby Dick'i aldık.
Moby Dick, Melville's classic. The epic battle between man and whale.
Şurada bir kitap daha vardı.
Mandatory reading for any whaler, I guess.
Van Gogh'un bir kitabı vardı buralarda. Şimdi yok. Ya da diğer taraftan. Şurada piyano vardı.
This piano is in disrepair.
Onu konuşturalım.
This place was falling apart long before the fire.
Şunu konuşturalım. Böyle yerde gökte bir şeyler var mı? Gacır gucur sesler. Biraz başınız dönebilir. Hızlı oynamaya çalışmam hasebiyle.
A book on the first inhabitants of the island.
14.
It seems
yüzyıl. Tamam, bunu da aldık.
they got here around the 14th century.
Bunu da aldık. Ama bak bazı şeyler eksik kaldı. Mesela burada Van Gogh'un kitabına şey çıkıyor. Demek ki değişken ya da oyun bizim buraya daha önce geldiğimizin farkında diyeceğim ama tıp kitapları niye gelmedi o zaman abi? O zaman tıp kitapları neden yok? Şuraların altında bir şey görebilir miyiz? Yok. Ve o iş yaş oldu galiba. Ben yine şuradan bir önceki yaptığım gibi bakayım. Belki tetikleyici bir şey vardır umuduyla yok.
Yok, bir şey tetiklenmiyor. Gidelim. Ya buraları tekrar göstermek kötü oldu tabii. Öbür türlü de videoyu kessem oradan. Bu sefer de şöyle bir şey olacak. Ben videoyu keseceğim ama levye mesela üzerimde olmayacak.
One of Sarah Hawkins' paintings. Her style sure is recognizable. 20,000 Leagues Under the Sea. Another story about the mysteries of the deep.
Şey, Van Gogh değil ya, Jules Verne. Ha, buradaymış levye. Yeri değişmiş. Tamam.
A crowbar could prove useful.
Tamam. İyi bari. Oradan çıkmasa da başka yerden çıktı. Bir koşma sesi falan geldi.
A book on hunting whales, the island's staple diet last century. Dark water history. This place was settled back in 1692 by two families that seceded from the New England colonies.
Bunlara baktığımız için sadece oyuna tekrardan bunların hepsini bulduğuma dair bilgi veriyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle, bunları bulmamız muhtemelen bize bir fayda sağlıyor. İşte araştırmacı kimliğimiz falan gelişiyor olabilir.
Greek mythology. Hecate, goddess of the dead, daughter of Tartarus, and mother.
Ondan sebep yani. Tekrardan bakıyorum ki
What could Sarah have done to make this person threaten to call the police?
bunu okumuştuk. Yine bu aşağıda bir şey yoktu.
Locked.
Çocuğun odasında bir ön sezi yapmıştık.
The boy's room.
Hemen yapalım ön seziyi yine.
A child's fort.
Şimdi şurada bunlar var.
From what threat was Simon protecting his world?
Yatakta kitap var. Sonra duvarda resimler vardı.
Tom Sawyer, Mark Twain. Sarah must have read it to him before bed.
İlaçlar. Bu yaştaki bir çocuğa uyku ilacı diyorduk.
Sleeping pills.
<clears throat>
Strong. What was wrong?
Kadına bir bakayım.
What nightmarish vision? Simon's troubles went beyond family problems. That kid saw something. Something terrified him.
Evet, çocuk bir şeyler yaşamış. Dön dünyaya.
Pıt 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 sesler geliyor. Şimdi şurada bir kapı var. Buraya geldik. Burada duvarda çizikler falan var. Pençeler, mençeler, bir şeyler, bir şeyler. O yüzden o bir dursun. Şu anahtarı alalım. Evet, şu mendebur odaya giriş yapalım.
What will her room reveal about her?
Şurası. Buralarda bir şey var.
Barbiturates. Sarah Hawkins must have been extremely agitated resorting to such a treatment.
Yatıştırıcı. Aradığım şey bu değil ama. Burada. Göz var. Kafalar falan. Sarah Hawkins'in çizimleri anatomik çalışmalarından daha çok bir tür korku galerisine benziyor. Bu çizimler rüyalarını süsleyen şeyleri mi temsil ediyor acaba? Yani Cthulhu çağırmış bizim Sarah'yı. Gel yanıma demiş. Gel yanıma. Evet, burada bir şey yok. Şurayı bir açalım bakalım. Maymuncuk operasyonu.
Perfect.
<coughs> Hadi bakalım. Şu odaya bir selamun aleyküm diyelim. Dalalım. Burada pis şeyler olmuş. Şu ritüel çemberine girmeden önce şu kapıyı bir açabilir miyim acaba? Oy, tipe bak.
Despite what happened, they seem to have loved each other.
Olanlara rağmen birbirlerini seviyorlarmış gibi. Charles Hawkins karısı için hoş laflar yazmış. Fate brought us together and forever it will bind us. Zannedersem kader bizi bir araya getirdi ve sonsuza kadar bizi bir arada tutacak gibi bir şey.
This ledger lists All of the paintings Sarah Hawkins sold.
Bu defterde Sarah Hawkins'in sattığı tüm tabloların listesi yer alıyor. Ocak-Nisan arası işte Boston'dan bir müşteri, CF isimli bir müşteriye, Boston'dan bir müşteriye, Boston FS isimli müşteriye sergide satmış onu. CF, bu CF FS bunun sadık alıcıları FS, FS, FS güzel de para bırakıyor ha. Bu ne isimli müşteri acaba? İsimli müşteriye diyor da en çok bu vermiş. Yo şu. <clears throat> Shambler FS'ye hediye olarak gitmiş. Doktor Fuller'a tedavi için tablo gitmiş. Doktor Fuller'a bir tablo daha gitmiş.
It seems the last one was given for free to a Francis Sanders.
Görünüşe göre Francis Sanders'e ücretsiz olarak kitap vermiş.
I wonder why.
Neden? Bu şeylerin yaydığı auralar çok ilginç. Tamam abi sen ışıkta çalışıyorsun da ben ışığı nasıl yakacağım sana? Fener mi bulayım, ne yapayım? Böyle çakmağın ışığı fayda etmiyor herhalde. Söndürünce. Ha, şurası için çıkıyor. Anladım, ben heykel için zannettim. Emin miyiz ya?
Was Sarah Hawkins interested in the occult?
Doğaüstü şeylere ilgisi mi vardı?
What was she trying to achieve?
Neye ulaşmaya çalışıyordu? Belasını arıyormuş. Ne olacak? Duyuyor musunuz? Bak bunun ortasında durunca fısı fısı oluyor. Çıkınca gidiyor.
Bradley? Is that you?
Bradley? Şuna bir konuşalım, oradan ses geldi diyelim.
What do you know about Charles Hawkins' activities?
Well, not much, to be honest. We all assumed the Hawkins lived on Charles's inheritance. If you're right, we should be able to find clues among the Hawkins' personal effects.
Tabii abicim. Da bizde gelir misin?
Did you hear that?
What do you know about Charles Hawkins' activities?
Abimiz gelmiyor.
Well,
Ben kendimden ziyade abinin başına bir şey gelecek diye korkuyorum. Yani bizden ayrı ya. Biz ana karakteriz. Biz elbet bir yolumuzu buluruz. Da şu ses nereden geldi? Bir ona da check etsek iyi olur. Arkamızda bir yerde bir şey olmuş olabilir mi? Nasıl cümle ama? Hadi gidelim. O ne lan? Kapı aralanmış.
Is anyone there?
Yani varım der mi? <clears throat> Gizli saklı gelen biri varım der mi? Bir feneri oldu bizim ev. Çakmakla uğraşmaz bundan sonra diye ümit ediyorum. <clears throat> Oy, bizi de çizmiş. Bu iş biraz Song of Horror gibi oldu. Ha, o kadın ya bu.
You! Stop!
Kaldır.
Bradley, did you see which way he went?
Who? I didn't see anyone. I just heard some noise. Are you all right?
A man was hiding on the upper level. He ran when he saw me. He can't be far.
Şuradan.
This door is blocked from the outside.
O zaman direkt buraya döndü ha.
I'll cover you.
This door was closed earlier.
Hangi kapı lan? Şu kapı mı?
Where did he go?
Yeraltı geçidi var abi.
They look like Celtic runes. Charles must have brought them back from one of his foreign trips. It looks like an old seaway map.
Haritada bir şey yok mu?
Koordinatlar var da bu harita belki bir işimize daha sonra yarayabilir. Sicilya'nın rotası Orpheus, Santa Claudine mi?
Do you really think that your fugitive came in here?
Charles Hawkins was keeping her father's letters from her.
Sarah'nın babasının mektuplarını ondan saklıyordu. Bu mektuplar okunmuş ancak Charles Hawkins'in ofisinden dışarı çıkmamışlar. Birbirlerine sıkıca bir örgüyle destelenmişler. Neden Hawkins bu mektupları karısından saklamak istemiş olabilir ki?
I don't see any way out.
Şuradaki fermanı alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Ben ona emin olamadım ya. Lamba yağı.
Clearly, Charles Hawkins knew Captain Fitzroy very well.
Görünüşe göre Charles Hawkins, Kaptan Fitzroy'u oldukça yakından tanıyormuş. Şu üçüncü kim? O da aynısını soruyor. Üçüncü adam, bu da bilmiyor.
I wonder who the man with the glasses is in the photograph. The Scylla. It's the boat that was stranded. This panel is movable. Cogwheels. They must be linked to an opening mechanism. Probably a secret passage.
Aynen.
I must find a way to activate the opening mechanism. I'd be better off not touching them for the moment.
Bir bekleyelim abi. Tam keşfimiz bitmedi çünkü.
It looks like a freehand map of dark water. Certain areas have been highlighted. I wonder why.
Darkwater'ın haritası çizilmiş. Belli yerler işaretlenmiş diyor. Şurası, şurası gibi. Ama ben hiçbir şey anlamıyorum buna bakarak. 3 tane yer işaretlenmiş.
As if the bookcase has been moved several times.
Evet. Kitaplık şöyle açılıyor kapanıyor. Burayı iyi bilen biri geldi, bu işi çevirdi. Evet. Bu dünya heykelini hareket ettirerek bir şey yapacağız.
This globe seems to have been part of some mechanism.
Evet. Burada bize şey geliyor. İpucu.
Doesn't work. Seems like this came from a log.
Evet. Buradan ipucunu alıyor olabiliriz. Ne diyor? 24 Mayıs 1847 Pazartesi, Karasu Adası. Bu sabah yelken açtık. Hedefimiz güneydi. Kaptan Hamilton. Hamilton mu? Hamilton da olabilir. Bu sezon Orpheus'u geçebileceğimiz konusunda inançlı, Tanrı yardımcımız olsun. Ölü balina izlerinden başka bir şey yok. Tıpkı Sargasso deniz katliamından çıkmış gibi denizin yüzeyinde süzülüyorlar. Hamilton'a bunun kötüye işaret olduğunu ve bir an önce eve dönmemiz gerektiğini söyledim. Oysa ölü balinaların izlerini takip etmeyi seçti.
Nauset kavminin yaşadığı bir köye demir attık. Kızılderililer beni suların kabardığını ve deniz tanrılarıyla uğraşmamamız gerektiği konusunda uyardı. Onlara yalnızca gökteki tanrımızdan korktuğumu söyledim. Uzakta büyük bir balina tespit ettik. Kaya gibi güçlü ve rüzgar gibi hızlı, etkileyici sesler çıkarıyor. Hamilton her ne pahasına olursa olsun onu istediğini söyledi. Başardık. Bu şu ana kadar gözlerimle şahit olduğum en devasa balina. Bu tüm zamanların en devasa avı olarak tarihe geçecek. Birkaç adamımızı kaybettik ama zaferin tadı harika. Bugün yıllar geçse de unutulmayacak bir gün. Karasudayız. Orpheus'u alt etmeyi başardık. Onlar elleri boş döndü. Hamilton dönmeyi başaramadı ancak ne olursa olsun biz dönmeyi başardık. Sicilya artık yaramaz bir tahta parçası. Zaten yeni kaptanın söylediğine göre artık balina avına çıkmamıza gerek de kalmamış. Umarım haklıdır. Hawkins.
There must be a link with the Seaway map.
Evet, deniz haritasıyla bir bağlantısı var. Ben de benzer düşünüyorum.
Looks like the navigational paths described in the log.
Evet, sefer detayları da. Şimdi zoom yapamıyorum. O kötü. Şimdi Darkwater'dan çıktılar diyelim. Şu kesik çizgiler Saint Claudine. Bunlar böyle gitmiş. Orpheus böyle gitmiş. Bunlar böyle gidip, böyle gidip, böyle gelip, böyle gelmiş. Ha, diğeri Prodigal, diğeri de şey, tamam şu Saint Claudine, diğeri Prodigal şu. O zaman bizim rotamız ya böyle gidip gelmek ya da tam tersi. Orada ilk gün nereye gittik diyordu.
There must be a link with the Seaway map.
Güneye doğru gitmişler önce. Önce güneye doğru gitmişler.
Looks like the navigational paths described in the log.
Rotayı ona göre işte güney dediği buraya doğru gitmiş o zaman. 33-53'e gitmiş. Kuzeye gitmiş. Geri güney, sonra güneydoğu. Yine burada güneydoğu sayılır da. Sonra da böyle. Ne yapacağız? 33-53'e doğru gitsek. Sonra 57-51. Doğru mudur?
There must be a link with the Seaway map.
Şurada 42 kuzey 70 batı diyor. Ama güneye gittik diyor. 47 kuzey 55 batı. İşte bir yanlışlık mı var? Güney diyor, kuzeye gidiyor.
Looks like the navigational paths described in the log.
Böyle şöyle şöyle mi yaptılar?
There must be a link with the Seaway map.
57 51 sonra 33 53. 33 53 sonra. Balinayla karşılaştıkları yer neresi?
There must be a link with the Seaway map.
33 53. Şuradan 33 53'ü bulabilir miyiz burada?
There must be a link with the Seaway map.
33 kuzey 53 batı. Nasıl çeviriyoruz? 33 57 batı mıydı? 33 kuzey 50 tam burası işte. Bir yerde keşke ara dereceleri de yazsa. Bura 30. Bura 45. Bura yine 30. Dur bir saniye. Dur bir saniye, bir saniye.
There must be a link with the Seaway map.
33 kuzey 53 batı diyor işte. Şimdi bura 45. Böyle bir yer yapacağız. Evet.
Looks like it worked.
Well done, Pierce.
Unuttuğumuz bir şey yok. Aç bakalım. Buradan tabloları çalıp satıyorlar bence bu Cat'in adamları. O yüzden burayı mesken tutmuşlar. Evden gelip tablo alıp alıp satıyorlar. Evet, 4. bölüme geldik. Bölümümüz 25 dakika sürdü. Burada bırakalım. Şey olmasın. Böyle çarpıklık, kopukluk olmasın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın. Burayı bir açsın. Sinematik falan girerse. Tamam, böyle duruyor. Şurayı da okuyup ben selamımı verdim. Vedamı ettim. Sadece şurayı okuyup kapatıyorum. Hawkins'lerin köşkünün içinde bulunan yangın yeri birçok sırrı açığa çıkarmış durumda. Pierce ve memur Bradley artık yangından kurtulan birinin arayışı içinde ve bu doğrultuda mekanda ipucu bulmaya çalıştılar. Maskeli bir adam Sarah Hawkins'in atölyesine girip onun tablolarından birini çalmaya çalışınca dedektif ve polis memuru hırsızın peşine düştü. Onu Charles Hawkins'in ofisine doğru takip ettikleri sırada gizli bir geçit keşfettiler. Pierce ve Bradley köşkün altında bulunan tünellere inmeye karar verdiler. Köşkün altındaki tüneller.
Burada bir şey aklıma geldi. Biz vatandaşı kovalarken aşağı atlamayıp da dönüp odayı araştırabiliyor muyduk? O odada bir şeyler olabilirdi. Sağlık olsun. Hadi görüşürüz.